Hoşlandığın kişiyi kendine aşık et ritüeli. Bu senin sevgilin de olabilir ya da hoşlandığın bir kişi de olabilir. Bu yapacağın ritüel sayesinde sana kesinlikle aşık olacak. Çok kadim, çok özel bir ritüel göreceksin. Bu ritüel sayesinde bir anda sana olan davranışları değişecek. Eğer ayrılmış olduğun bir sevgilin varsa seni arayacak, sana mesaj atacak, seninle ilgilenecek. Eğer hoşlandığın biri ise sana adım atacak. Bak %100 denenmiş ve kesinlikle ve kesinlikle kaç tane deneyimimiz var bu ritüel sayesinde edindiğimiz?
Kaç tane?
8 tane. <laughs> Çünkü buna yeni başladım Hakan.
Tamam.
2-3 haftadır çalışıyorum bu duruma.
8 iyi bir rakam yine de yani 8 kişiyle denenip okeylenmiş bir şey.
Aynen, çok şükür, çok şükür.
Tamam.
O yüzden bunu hemen paylaşmak istedim. Yeni yeni bu kadim, özellikle çok derin ritüellere daha çok daldım bu aralar.
Bu aralar onlarla uğraşıyorsun.
Tabii, ritüelci başı.
Ama o zaman sen hemen hemen abone olun bak, o 9. 10. 11. kişi siz olun.
Ay evet, lütfen. Allah aşkınıza ya. Abone ol tatlışkom. Şöyle yeni yılda patlatalım yani, bu aileyi bir çoğaltalım değil mi? O yüzden arkadaşlarına falan da gönderiver hemen. Paylaş paylaş paylaş. <laughs> Abone ol. Ondan sonra <laughs> burnum aktı. Ay, ay burnum aktı, niye öyle? Klimadandır.
Klimadandır evet.
Ondan sonra bu erkeklerle ilgili şey olunca gıcık alıyorum hemen. <laughs> O gıcıklık böyle burnum. Aa, burnun kaşınınca birisiyle kavga ediyor oluyorsun. Sen ne etmeyelim Hakan'cığım?
Vallahi etmeyelim.
Hı.
Bence de.
Biz etmeyiz. Ondan sonra cuma abone oldun. Pıtlattın. <laughs> Bir de pıtlattın. Ne yaptın? Beğendin. Sonuna kadar zaten izlemek zorundasın. Bir de Instagram'dan beni takip ettin. Tamam. Hadi bakalım o zaman ritüelimize geçeceğiz. Bak ne yapacaksın? Şimdi malzemelerimizi sıralayalım. Malzemelerimiz arasında efendim bir kağıt, bir kalem, bir de yarım bardak su var. İçine <laughs> hepsini koy. Bak.
Kağıdı hafif pembeleşinceye kadar 15 dakika kısık ateşte.
Ay bu güzel.
Üstüne su ilave edip haşlıyorsun.
<laughs> Bu güzeldi. Kağıdını, kalemini, yarım bardak suyunu al, hadi gel. <laughs> Şimdi Hakan'cığım bana kağıt kaleme gerek yok, zaten yazmıştık.
Kaleme gerek yok.
Bir de bir bardak su. Önce bir içeyim mi? İçiyorum hep.
İç iç.
<laughs>
Afiyet olsun.
Şimdi ne yapacağız? Hayatım önce Hakan'cığım zaten size gösterecek şurada. A4 kağıdına bir tane kocaman onun ismini yazacaksın. Ben tabii X yazdım. Onun adını yazacaksın. Sadece bir defa bana aşık ol yazman yeterli. Bu kadar. Kocaman onun adını yazdın. Bir de bana aşık ol dedin. Bu kadar. Başka hiçbir şey yazmana gerek yok. Sonra alıyorsun kağıdı. Şöyle katlıyorsun. Ben 4 kere katlıyorum genelde. 2, 3, sonra 4. Bak şimdi ne yapacağız? Bu kağıdı bu bardağın içine koyacağız. Koydun. Bunu biraz burada bekleteceğiz. Tamam mı? Çünkü yazdığımızın enerjisi suya geçecek ve sonra bunu ne yapacağız? Burada beklesin biraz, anlatacağım şimdi. Sakın korkma yazı eğer kaybolur mu diye. Yazının kaybolmaması lazım. Çok uzun tutmayacağımız için yazı silinmeyecek. Sakın açıp da ay yazı silindi mi silinmedi mi böyle bir şüpheye girme. Yazı silinmeyecek. Çok emin ol lütfen bundan. Silinmemesi lazım çünkü. Bu kadar yeterli. Sonra alacaksın bunu, tamam mı? Bu kağıdı bir yere koyup kurutacaksın. Herhangi bir yerde durabilir. Ne kadar süre kurursa o kadar bekleyebilirsin. Kurudu. Kağıdı kuruttuktan sonra ne yapacaksın? Bir tane toprak bulman lazım. Şimdi ben buradan nereden bulayım toprağı? Hakan'cığım sen dal oldun, ağaç oldun, her şey oldun, çiçek oldun, <laughs> böcek oldun ama <laughs> toprak oluver.
Abla gübre versek oluyor mu? Toprak oldum ben şu an.
<laughs> Yat şuraya toprak ol.
<laughs>
Toprağa gömeceksin. Bunu böyle bakkala giderken, markete giderken bir tane sokakta, kenarda, köşede bir toprak vardır. Gömüver içine. Çok önemli. Toprağa gömeceksin. Bu kadar. Yapacağın ritüel bu kadar basit ve sonrasında artık her şeyi bırak evrene. Evren şüphe duyulmasından hiç hoşlanmaz çünkü. Gereken çalışmayı yaptıktan sonra emin ol çok kısa süre içerisinde o istediğin kişi, hoşlandığın ya da sevdiğin kişi kesinlikle ve kesinlikle sana inanılmaz bir şekilde hem geri dönecek, hem ilgilenecek, sana aşık olacak, başını döndürecek. O hayalindeki aşkı yaşayacaksın. Lütfen bu ritüelin gücüne inan. İnanılmaz güzel bir ritüel. Tekrar baştan anlatmak istiyorum. A4 kağıdına onun adını yazıyorsun sadece bir defa. Bana aşık ol yazıyorsun sadece bir defa. 4 defa katlıyorsun. Suyun içine koyuyorsun. Bir müddet bekletiyorsun. Suyun içinden çıkartıyorsun.
Bunu kağıdı kurutuyorsun. Kuruduktan sonra bir toprağa gömüyorsun. Suyu da istediğin bir yere, istersen böyle hani güzel bir çiçeğin evinizdeki bir vazonun bir çiçeğin içine dökebilirsin. Lavaboya dökmene gerek yok bence. Doğaya dök yani suyu, tamam mı? Bir pet şişenin içine alıp aslında bunu da dışarıda bir toprağa, bir yeşilliğe de bu suyu da atabilirsin. Bu kadar. Ne kadar kolay değil mi?
Ne kadar kolay. Yalnız sen bunu anlatırken aklıma değişik bir şey geldi.
Ne geldi Hakan?
Demir'in göbek bağını gidip Boğaziçi Üniversitesi'nde bir yere gömmüştüm. O aklıma geldi birden.
Aa!
Mesela bu Haluk amca.
Bu ne?
Göbeğim.
Göbeğin mi?
O zaman bakalım 10 sene sonra eğer Boğaziçi Üniversitesi'ni kazanır da orada okursa artık vallahi de öyle.
Vallahi tamam ya. Ben de ritüel yapmış olacağım böylece.
Gerçekten ama bunlar doğru biliyor musun?
Evet, evet.
Çok güzel. İnşallah orayı kazanır. Biz de bu YouTube'da anlatırız.
İnşallah.
Senin ritüelin, Hakan'ın ritüeli olur bu da.
Evet, benim ritüelim.
Bir de neyi atıyorlardı? Biz küçükken dişlerimiz çıkardı. O dişlerimizi babam falan böyle annem alırlardı. Bir tane komşunun ne o? Damını atarlardı.
Vallahi ben video çekiyorum Demir'in çıkan dişleriyle. Milyon milyon izleniyor ondan sonra da.
Ya.
Bak baba.
Diş perisi var mı gerçekten?
Evet, diş perisi benim videolarımda var.
Peki o diş perisi o dişleri alıp ne yapıyor?
Yiyor, yerine oyuncak veriyor.
<laughs> Yok artık, diş mi yenir la?
Dişi yemiyor canım, dişi alıyor, yerine oyuncak veriyor işte. Çocuklara oyuncak veriyor.
Aa. Aa.
Yani bir nevi Noel babacılık yapıyor.
Ha, diş Noel babası.
Diş Noel, diş Noel annesi. Peri ya, kadın.
Ha, diş perisi. Ne güzel şeyler var değil mi böyle?
Evet, evet. Game of Demir'de izleyin bak, Diş Peri'de çok güzel bir video var.
Game of Demir. Demir'in kanalı çok tatlı. Bu Hakan'ın oğlu. Pıçır pıçır valla. Ne güzel videolar yapıyorsunuz siz öyle.
Vallahi yapıyoruz orada biz, güzel şeyler yapıyoruz.
Evet. Bir ara ben de katılayım.
Evet, evet.
Çocuklara ritüel yapmayı öğreteyim.
<laughs>
Oyuncak ritüeli. <laughs> İstediğin oyuncağa nasıl sahip olursun ritüeli diye. <laughs>
Çocuklar oyuncaklarını gömmeye başlıyormuş ondan sonra.
Aa, çok güzel. Bak bir şey anlatacağım bir de. Aa, anlatamaz mıyım? Zaman mı bitti?
Anlat, anlat, anlat.
Aa, anlatamam.
Anlat, heyecanlı oluyor, anlat.
Şimdi çok fazla abla geri dönüyor ama bu çocuğu tutamıyorum diyorlar. Tamam mı?
Bağla.
Bağlama ritüeli yaptık şekerim senin için. Hemen onu yap.
Ya en kötü halatla bağla.
<laughs> Kabloyla bağlattık ya.
Kabloyla bağla.
En kötü onu yap. Ya da bak burada taktiksel çalışmaya başlaman lazım aslında. Hani geldi adam, ondan sonra ne yapacaksın? Mevcuttaki şeklini değiştireceksin canım. Yani bu kalemuna <laughs> dönüşeceksin diye. Yani tavır, davranışların ve ona olan hani sohbetin, her şeyin değişmesi lazım. Taktiksel yaklaşman lazım adamın seninle kalabilmesi için. O sık boğaz etmemek, dedektiflik yapmamak, bir sürü taktik öğretiyorum size biliyorsun. Burada artık davranışlar giriyor işin içine. Yani istersen 40 tane ritüel yapalım. Adamın gideceği varsa bazen de gidiyor. Ama neden? Senin davranışından gidiyor. Trip yapıyorsun. Pıt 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 tıt tıt tıt. Hani hep arkasındasın adamın.
Lütfen çıkar mısınız? Ne işin var? Hanımefendi buraya bu şekilde giremezsiniz.
O yüzden burada taktiksel yaklaşımlarla adamı avcunda tutacaksın.
Sıkmayın, sıkmayın. Sıkarsanız kaçarız yani. Bu 2 2 daha 4.
Evet. Böyle sıkarsın, oradan bir delik bulur pıt.
Yani, hayır, bu şey değil ki kadın için de geçerli.
Evet.
Kadını da çok sıkarsan kadın da kaçar.
Evet.
Onu giyme, bunu yapma, sokağa çıkma, oraya gitme falan dersen sen de gidersin yani.
Evet. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
Yani bırakın biraz, biraz rahat bırakın, rahat bırakın.
Manana aşkım. Evet. Bak tek formül.
Güvenin, güvenmeyi öğrenin.
Wow Hakan'cığım. Yani tek formül bu. Güven değil mi?
Aynen. Güven yoksa zaten ilişki diye bir şey yok.
Aha, ama bak bir şey söyleyeceğim. Güven iyidir ama kontrol daha iyidir. Çin atasözü.
Evet, iyi söylemiş.
Nasıl? Yani güveneceksin ama arada da kontrol edeceksin tabii. Ama hiç belli etmeden karda yürüyüp izini belli etmeyeceksin. Ay o karda yürüyüp de izini belli etmemek nasıl olacak? Orada ayak izleri <laughs> böyle çıkıyor.
İşte sile sile gideceksin. Karda yürüyeceksin, arkandaki izi sileceksin devamlı. Bak bu da mantık. Geriye döneceksin, arka adımını sileceksin.
Şey çek çek <laughs> arkaya doğru çek çekle.
Ha, o da olur, o da olur.
Ay neyse hadi ben gideyim artık. Çek çekle.
Kanala abone olmadılar.
Aman aman hemen hemen tatlışkolarım kanalıma abone ol. Pıt beğenini yap. Instagram'a gel bir de oradan beni bir takibe al. Ondan sonra pazartesi, çarşamba, cuma burada ol. Bir de yorumlarını bekliyorum. Çünkü mucizelerimizi birlikte yaratıyor olmak o kadar mutlu ediyor ki beni. Seninle birlikte mucize yaratmaya devam edelim, olur mu? Seni çok seviyorum güzel insan. Görüşürüz. Bye bye.